Herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle beraber nereye gidiyoruz?
Selamlar arkadaşlar. Şimdi Batu Cave diye bir tapınağa gidiyoruz. Aynı trenle de geri dönüp şeye geçeceğiz. Çin marketine geçeceğiz. Chinese Town'a. Bakalım biletlerin fiyatları aynı mı? Gidiş kolay mı?
Daha mı pahalı?
Bizim kaldığımız otelin tam karşısında direkt tren istasyonu. Çok fazla bir yürüme mesafesi yok. Batu Cave için de yaklaşık bir 400 metre yürüme mesafesi gösteriyor trenden inince. Bakalım bilet
Yani ünlü bir tapınak. Buranın ünlü bir tapınağı.
fiyatlarını da size gösterelim. Bu tren biraz daha büyük. Acaba aynı mı fiyatlar bilmiyoruz tabii.
Bakalım. Tren istasyonu burası. Şimdi buradan bilet alacağız. Biletler ne kadar bilmiyoruz. Onu 10 baht sanırım. Şey 10 RM.
Do you think we can one card and use for three people? No. One card for one people, right? Okay, three. Batu Cave. How much? Okay.
Ne kadar? Kişi başı mı o? 5 mi? Kaç para?
30 kişi başı 10 dedi.
Hı.
We need to put inside the money. Okay, thank you.
Para birimleri çok değişik. Bunun üstündeki kim?
Şöyle kart verdi abi bize. Kart karton gibi. 30 bahta şeye 30 RM'ye.
Kart ver bana.
It's for go and come back.
Şöyle kartlar verdiler bize. Kart. Karton.
Bu şekilde basabilmemiz lazım. İnşallah.
<laughs> Öyle gişelerden geçtik. Tren istasyonu bu şekilde. Tren saatleri bu şekilde yazıyor. Bu saatlerde geliyor. Saat şu an çeyrek geçiyor. 54'te gelecek bizim tren. Tren bu şekilde. Biz de aynı trene bineceğiz. Ama biz bu tarafa değil, tam karşı yöne doğru gideceğiz.
Şu gördüğünüz yazı o vagonlara sadece kadınların bindiğini gösteriyor. Burada şeriat kanunları olduğu için kadınlar ve erkekler bazı trenlerde ayrı vagonlara biniyorlar. Şöyle gösterge. Biz hangi durağa gidiyoruz?
İki tane tren geçiyor aynı istasyondan. Biz mavi olanı almışız. Farklı yere gidiyor bu. Aslında pembe olanı almamız gerekiyordu buraya gitmek için. Bunu bilmediğimiz için tabii biz de bindik ilk gelen trene.
Ne yapacağız şimdi?
Şimdi inip geri döneceğiz. Öbür treni bekleyeceğiz.
Ay bize niye böyle bir şey yaptırdın ki?
Yani it's so hard.
Segambut durağına geldik. Yanlış gelmişiz. İki farklı tren varmış. Biri kırmızı, birisi de mavi. Bizim kırmızı trene binmemiz lazımken mavi trene binmişiz. Şimdi bir istasyon geriye dönüp oradan kırmızı trene bineceğiz. Ve Temple'a doğru, tapınağa doğru gideceğiz. Buradan.
Now I understand how complicated it is really.
Evet arkadaşlar, yanlış trene bindik. Yanlış durağa geldik. Buradan geldiğimiz durağa dönüş yoktu. Şimdi biz de Grab çağırdık. Bu arada 3 kişi trene 30 RM verdik. Ama şimdi Grab çağırdık. Grab buradan tapınağa 14 RM.
Evet.
Yani Grab daha ucuza geliyor açıkçası.
Abi öyle bir yere geldik ki bir istasyona geldik. İstasyonda 3 tane insan oturuyor. Başka kimse yok. Çalışan falan yok. Güvenlik falan yok. Yani polis molis hiçbir şey yok. Hak getire yani. Kuala Lumpur'dan dışarıya çıktık. Bir durak gittik sadece yani. Burası tamamıyla farklı bir yer. Hiç benzemiyor Kuala Lumpur'a. Yüksek binalar falan yok. Tamamıyla sanayi, böyle endüstri falan tarzına ait. Yani kimse yok. Bir tane kız işte yardımcı oldu sağ olsun. İnternet paylaştı bize.
İnternet açtı.
Yani taksi çağıralım diye ama o da gitti. Şu anda 10 dakika sonra gelecekti taksi. İnternetimiz yok. Bekliyoruz. Konumu attık.
İnşallah gelir yani.
Taksi inşallah gelir. Ya onu da geç. Kıza soruyoruz diyoruz. Yanlış trene bindik herhalde işte. Nasıl döneriz falan. Kız diyor ki tren bitti.
<laughs> Dönemezsiniz.
Bu son trendi. Daha dönemezsiniz.
<laughs> Çok üzücü. İnternetimiz olmasa burada kalırdık bu arada.
Gerçekten. Ve şu an saat daha 6. Saat daha 6 yani akşam ve tren yok. Başka tren yok.
Çok üzücü. Bu da bizim arkadaşımız.
Hey yo, what's up? Yeah, we're totally lost right now, but it's okay. It's okay. It's adventure.
<laughs> Yeah.
We pay for that. <laughs>
Yeah. Macera iyidir. Bineceğimiz taksi geldi. Şimdi bu taksiye binip gideceğiz. Ben öne oturuyorum.
Oh yeah.
Arabaları buraya çöpe atmışlar. Buradalar.
Look, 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 left side. Just look here.
Oh yo. Plants
Yağmur başladı. Şimdi tapınağa doğru gidiyoruz.
150'lik.
Polisi motor 150'lik. Abi burada bütün gün geç işareti yapıyor. Ay o 150'likle neyi yakalayacak onu bilmiyorum.
150'lik skuturu var abinin.
You can rent.
Burası <laughs> For sure.
It's better on the bike to the police here. <laughs> From Thailand.
Oğlum gerçekten çok farklı. Hiç bizim merkezdeki otelin oralara hiç benzemiyor. Yüksek binalar falan hiçbir şey yok burada.
Evet.
Yani evet, Phuket'teki evlere benzeyen çok ev var burada.
Vardı o kadar fazla.
İki katlı özellikle villa tarzı. Ama yaşayan insanlar yapabilecek hiçbir şey yok yani. Burada da yok yani. Desem ki burası daha farklı, yani daha eğlenceli falan hiçbir şey yok. Sokaklar falan tamamıyla ölü. Çek bak sol tarafı. Hiçbir şey yok. Huzur evi gibi.
<laughs> Huzur evi. Evet.
College looks like the factory.
Şu karşıya gidiyoruz. Temple oradaymış. Mağaranın içinde bir temple burası. Bakalım çok az kaldı. Yaklaşık 7 dakika falan kaldı. Malezya'nın görünmez yüzü. Burası çöpler içinde insanlar, evsiz insanlar burada kalıyor. Temple şu karşıda. Şimdi yürüyoruz oraya doğru. Şöyle dağın eteklerine yapmışlar. Bakalım. Bakın mesela şurada ibadet için çiçekler, mumlar, tütsüler vesaire var. Buradan alabiliyorsunuz. Tapınağa girince verebiliyorsunuz. Bu şekilde. Boylu boyunca buraya şey yapmışlar. Çekelim. Şöyle çiçekler falan. Burada galiba inandıkları bir şey de süt. Süt de koyuyor olabilirler. Tam emin değilim. Her yerde şu şekilde sütler satıyorlar. Buzları atmışlar buraya.
Oh, I get it. I don't know where I see that again.
Şöyle yeşillikler var. Buradan yoldan yürüyoruz. Çok kalabalık şurası.
The wine means
Bakalım girişi şurası. Şu şekilde girişi. Buradan gireceğiz. Yol kenarlarında yine böyle içecekler, yiyecekler vesaire satılıyor. Sağda solda her yerde. Çok Hintli var burada gördüğüm kadarıyla her yerde. <clears throat>
Sonra
Şimdi şu karşıya doğru gidiyoruz dağın eteklerine.
burada şey yok. Malezya halkı ben göremiyorum. <laughs> Sadece Hindistanlılar var.
Evet. Evet.
Genelde bunlar Hindular herhalde buna tapıyor o yüzden.
Onlar için kutsal bir mekan sanırım. Ne bileyim çok büyük oğlum.
Evet, hiç Malezyalı bir tane bile görmedim ben şu ana kadar.
Şuna baksana. Ben de.
Yani Malezyalılar gezmek için bile gelmiyorlar neredeyse bence. Ve büyük bir pazar kurmuşlar buraya. Sağ tarafı da çek bak. Bu taraf da aynı şekilde. Burada sadece bu ürünleri satıyorlar.
Yani tapınak kutsal tamam. Girişte de bir sürü çiçek, işte böcek bilmem ne, suyuydu, sütüydü. Ama burası sadece pazar olarak yani iş yapan, para kazanmak için kurulmuş bir yer bence. Göreceğiz. Mağaranın içi çok güzele benziyor.
Aynen, bakalım. Yukarıda çıkacağız.
Sigara içmek yasakmış burada.
Ben içerim ama. Şu şekilde. Şurada da bir tapınak var. Tapınağa girmek, ayakkabıyla girmek yasak.
Her yerde terlikler var ya bu şekilde. Çıkartıp tapınağa giriyorlar çıplak ayakla. Terlikle girmek yasak.
Baksana şu kanallara falan terlikler düşmüş. Ben kimsenin umurunda değil bence ha.
Şuraya bak.
Bunlar çöp terlikler mi acaba?
Sanmıyorum.
Bilmiyorum, çok enteresan ya. Her yerde terlik oğlum, bu ne lan? Çok kirli. Şöyle bir tapınağa giriyoruz. Abi içeride ayin yapıyor. Şu şekilde. Her yerde şöyle terlikler var. Çok kirli. Şurası restorasyonda sanırım. Şöyle kocaman Buda heykeli. Giriş şu şekilde.
Ya.
Şimdi buradan gireceğiz.
Abi tapınak arkamızda. Şu merdivenlerin hepsini çıkacağız şimdi.
Evet, bayağı uzun merdivenler.
Bayağı da büyük büyük.
Beni niye çekmiyor? <laughs>
Şimdi bu merdivenlerden tırmanıp mağaranın içine gireceğiz.
Tapınak genel olarak güzel görünüyor. Mağaranın içini daha görmedik, merak ediyorum da. Etraf çok pis ya. Burada Hintli popülasyonu çok fazla olduğu için.
Gerçekten çok iğrenç. Her yer çöp.
Ve terlik yani. Niye terliği her yere atarsın ki?
Her yer terlik ve çöplük, başka hiçbir şey değil.
Çok üzücü yani. İnsanlar böyle ibadet ettikleri yeri bu kadar kirli tutmaları bence çok üzücü bir şey.
Gerçekten. Temizliğe dair hiçbir şey yok. Yani burada yemek bile istemiyorum yani. Yanlışlıkla bir şey yerim de zehirlenirim diye korkuyorum yani.
<laughs> Ne yemeği?
Ama keşke maske getirseydik yanımızda.
Buradan.
Korona zamanı bile maske takmadım. Burada maske takılırmış yani.
Abi şimdi şu kocaman merdivenleri çıkacağız. Buradan başladık. Öyle. Bayağı da dik merdivenler. Önce şu heykelin yanından çıkıyoruz.
Merdivenler çok pis. Şurada bir tane daha temple var. İnek var. Büyük ihtimal Hintlerin kutsal şey olduğu için inek. Dışarıda da o yüzden süt satılıyor. Şu şekilde.
Merdivenler çok dik ve iğrenç bir koku var. Her yerde terlikler, plastikler, çöpler.
Baksana.
Merdivenlerin renkleri bile, yani dışarıdan gözüküyor renkler tamam da çok iğrenç abi. Bir kere bile temizlememişler.
Evet, burası da buranın görünmeyen yüzü diyelim.
Yani adam işeyi pet şişeye atmış herhalde oraya.
Çok iğrenç.
Yani bu kadar kötü bir koku olamaz. Keşke maske falan getirseydik.
Abi çok dik. Yere baksanıza. Çok güzel bunlar. Kafalarını boyamışlar. Şimdi bak ayaklarla.
Çıplak ayaklarla insanlar burada yürüyorlar. Çıplak ayakla yürüyorlar. Ben eve gidince ayakkabılarını çöpe atacağım herhalde.
<laughs>
Bu kadar iğrendim yani.
<laughs> Yorulduk.
Oğlum öldüm. Çocuk nasıl çıktı lan o kadar? Yukarıdan yukarı.
Biz video çekerek ilerliyoruz. Şuraya gidiyoruz. Az kaldı. Şöyle dağın eteğine yapmışlar. Şöyle en son giriş burası. Merdivenler bitti. Çok az kaldı. Şöyle merdivenler bitti. Dağın eteği. Öyle dağın içine giriyoruz. Yerler yine pis. Şurada yine bir Buda var. Şurada da var. Yine plastik. Yani burası bunların temple'ıysa. Böyle dayılar sarı sarı giyinmiş. Şurada var. Bir tane Buda heykeli. Şöyle mağaranın girişi burası. Şöyle kocaman bir mağaranın içerisinde. Şurada da var heykeller falan. Mesela Sri Velayudham Temple'ıymış şurası. Oraya girer miyiz bilmiyorum. Çünkü ayakkabılarınızı çıkartın diyor ve her yer çok kirli burada. Ayakkabımızı çıkartmak istemiyoruz yani. Çalarla şuraya bakar mısınız? Yerlere falan. Ve insanlar burada yanlayak gezebiliyorlar abi. Nasıl oluyor ya?
Tavuklar var. Abi. Bunları kesip yiyorlar mı? Bak bana öyle bakma. Kavga ederiz. Şöyle.
Yani gerçekten dua et kadar kirliyse dua ettikleri tapınak bile. Hayatlarını düşünemiyorum. Gerçekten.
Çok üzücü. Burası da ibadet ettikleri yerlerden bir tanesi. Kollarına bir şey bağlıyorlar. Sanırım ibadetlerinden bir tanesi. Abi de şurada süt döküyor. Adam şurada süt döküyor. Heykelin üzerine. Şöyle abiler burada ibadet etmenize yardımcı oluyorlar sana. Bizim imam gibi bir şey galiba. <laughs> Süt döküyor heykelin üzerine. Bak çek çek, süt döküyor.
Bence süt yüzünden de bu kadar pis kokuyor olabilir.
Olabilir.
Bu şekilde bir şeyler yapıyorlar. Süt falan döküyorlar arkadaşlar. Burası da mağaranın sonu. Bu şekilde mağara. Burası mağaranın iç tarafı. Bu şekilde.
Şimdi ellerini koydular, dilek diliyorlar sanırım. Şekilde enteresan. İleri gidiyoruz. Şu şekilde açıklık var. Burası da Sirivali Deyvani Murugan diye <laughs> temple'mış. Her yerde şöyle horozlar var. Yani temple genel olarak güzel ama çok kirli. Kirli olmasa bence güzel olabilir. Burada da aynı şekilde ibadet ediyorlar.
He's like, when he's cooking something, he's like a
Bu şekilde şöyle tavuklar, kuşlar falan var burada her yerde. Bu şekilde tapınak. İnsanlar burada ibadet ediyor. Bir kutu koymuşlar buraya. Şuradan içine para atabiliyorsunuz, bağış yapıyorsunuz bu temple'a. Şimdi çıkışa doğru gidiyoruz. Çıkışa doğru gidiyoruz. Abiler ibadet etmeye gidiyorlar. Şöyle
İleriye bak, kafile geliyor, kafile geliyor.
bir tane kafile geliyor şuradan sarı. Şimdi onları da çekeceğim yakından. Merdivenlerden iniyoruz. Şöyle bir kafile.
Süt taşıyor.
Kafalarında süt taşıyorlar. Öyle hepsi ibadet etmeye gidiyorlar sanırım.
Böyle tek elinle tutup en yukarıya kadar yürüyüp götürüp mağaranın içindeki yere dökmen gerekiyor herhalde, öyle bir şey.
Evet.
Hiçbir şey bilmiyoruz ama büyük ihtimal öyle, çünkü gözlemlediğimiz kadarıyla öyle.
Öyle öyle ya. Yukarıda yardımcı olan insanlar var böyle.
Tek eliyle böyle taşıyor.
Burada hediyelik eşyalar satılıyor. Bu şekilde. Burada da her yerde hediyelik eşyalar satılıyor. Şu şekilde bu da heykel. Heykeller var. Bu sokakta komple hediyelik eşyalar, bir de yiyecek satılıyor o kadar.
I will never visit you.
Şurada da bir tane temple var. Şurada kartal şey yapmışlar. İleri doğru gidiyor. Yiyecek satılan bir yer var. Şöyle kuyruk var abi. Bilmiyorum. Potato panipuri diye bir şey satıyorlar. Abi şurada
Abi kutuya koymuşlar yılanları, baksana, hava alacak iki tane delikleri var.
kendi
Video almamızı yasakladılar.
böyle fiyatlar var.
O böyle 35 ringite fotoğraf çektiriyor yılanlarla. Yılanları ölmüş yani, yılan oradan bize bakıyor ama ölmüş yani.
Burada da bir tane tapınak var. Ha, burası komple tapınaklarla dolu. Yani temple gördüğünüz gibi güzel. Konumu falan her şey güzel ama çok pis. Her yer çok pis. Her yerde terlikler vesaire bir sürü şey var.
Ah, it's looking good.
Bir sürü pis şey var.
Abi çok iğrençti ya. Gerçekten bu kadar kötü bir tapınak olamaz yani.
Kokusu falan da.
Nasıl dua ediyorlar? Hayret ediyorum.
Bak konumu güzel ama çok pis. Çok pis abi. Hiç temizlemiyorlar. Çok üzücü.
Bir tane yabancı yok ya. Hepsi Hindistanlı. Bunlara da nasıl soracağız internet paylaş falan diye.
Şunu aldık.
Tapınaktan aldık.
Çok iyi. Şöyle. Sadece kadınların bindiği vagonun kapısına şu şekilde sadece kadınlar yazmışlar. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ben de kadınım.
Şimdi Chinatown'a doğru gidiyoruz. Çin sokağı, oraya gezeceğiz. Bir de bir şeyler yiyeceğiz. Trenden indik yeni. Bakalım, gidelim görelim oraları. Kuala Lumpur durağında indik. Şimdi buradan yukarı çıkacağız. Karşı tarafa geçeceğiz. Sağ tarafa doğru. Çin sokağına doğru bir 5 dakika yürüme mesafesi var Çin sokağına. Şimdi gidiyoruz. Tren garından. Şöyle Central Market şurası karşısı. Böyle bir sokaktayız. Şimdi Çin sokağına doğru gidiyoruz. Sokaklarda şöyle Kiki marketler falan var, böyle değişik isimleri olan. Buralardan alışveriş falan yapabilirsiniz. Türk kredi kartınız olsa bile o şekilde ödeyebiliyorsunuz, içeride geçerli. Çiçek falan satıyor. Çin sokağına doğru yaklaştık. Şurada şey var. Burada da şöyle yol kenarlarında bir sürü şey satılıyor. Burada da yemek yapabileceğiniz alanlar var.
How is it working? Still MK smoke? No.
You can open and go.
Oh, oh yeah.
Bak.
Bunlar ot içmek için.
Oh, <laughs> I'm like a kid.
Şunlar ot içmek için. Yani bir sürü şey var.
Bence almalısın. Bak şeylerden de var. Bunlardan istiyordum.
You see? Bro.
What the fuck? <laughs> What the fuck?
Burada bir sürü şey var.
You have everything.
Şundan söyledik, bir de karpuz söyledik. Şöyle bir dükkan. Dayı burada yapıyor. Dayı ben seni çekmem lazım. Çekemem ki sen.
It's just over there.
This good. This looks so good. I want to try.
Yeah. I will have orange juice, like yeah.
I order this and this. I want to try this.
I will take this one.
You want now?
I see honey. I will. I really love honey, so yeah. That's right.
You want now? Buzlu. Bu da pineapple dragon fruit'li. Rengi çok acayip. Meyve yüzünden. Karpuz da iyi, bu da iyi. Çok iyi bu.
Şundan sipariş ettik.
Wow. It's so sweet.
<laughs> What is the taste actually?
Go try.
Yeah, thank you, boss.
It's so sweet.
Pişirdikleri şeyleri böyle koydular, ısıtıyorlar. Böyle bir mağaza var. Burada mesela domuz etiymiş bu. Bu da. Böyle kapalı etler satıyorlar. Şurada da fiyatı yazıyor.
Oh yeah, my bad.
Abi burada yumurta koyuyor buraya. Ekmek restoranı, burada yumurta.
Şöyle bir sandviç verdi bize. Sandviçin içerisinde yumurta, tavuk, altında şöyle bir şey var, salatalık var. Şimdi tadına bakacağım.
Nasıl, güzel mi tadı? Bir söyle. Biz çok açız ya, sabahtan beri bir şey yemedik.
Tavuk, yumurta, salatalık.
Hadi.
Çok iyi.
Şöyle yemek söyledik. Bu bizim yediğimiz kapatkai. Ve şöyle bir yemek var. Üzerinde domuz eti var.
For sure.
Spagetti işte.
<laughs> Spaghetti.
Yani Tayland'da yediğimiz kapatkai'lere benzemiyor. Biraz daha tatlı bir sos koymuşlar içine.
Şeye de benziyor. Bu yiyordum ya işte Peru'da Chaufa de Pollo pişiriyordum hani sana. Chaufa de Pollo'ya da benziyor ama biraz daha tatlı.
Evet.
İçine büyük ihtimal bal ya da bir şey koymuşlar.
Tatlı soya sosları da var. Acaba ondan da koymuş olabilirler.
Olabilir.
Ama güzel ya. Çok kötü değil. Şurada bir şeyler pişiriyor şu şekilde. Her yerde Çinlilerin simgesi olan şu kırmızı şeylerden var. İsmini bilmiyorum. Bilenler yoruma yazarsa sevinirim. Şu şekilde. Böyle çakma şeylerin satıldığı kocaman bir pazar var burada. Ara sokakta. Ayakkabılar falan, bir sürü şey var. Burada takılar var. Buradan istediğiniz şeyi alabiliyorsunuz. Ve bir sürü çeşit var böyle. Malezya'da Çin pazarında. Elektronik sigara isterseniz de şu şekilde her yerde satılıyor. Cüzi fiyatlara alabilirsiniz.